Bel bölgesinden ameliyat sırasında ağrı duyusunun oluşmasını engelliyor ama bacaklarını hareket ettirebilecek hasta.
Şu anda, aha, şu anda görüldüğü gibi de epidural aralığa girdik.
Evet.
Kateterimizi yerleştiriyoruz.
Evet, ince bir kateter, görüldüğü gibi oldukça ince, özel bir kateter.
Derin bir nefes alın beyefendi.
Düşünün. Ee, burası oturak kemiği. Burada da iğnemiz bir altta mesafede görünüyor. Şimdi iğnenin yerini değiştirip asıl mesafemizin tam üzerine görüyorsunuz burası. Tam burayı ortalayacak şekilde ufak bir ensizyon yapacağız. Bakın ensizyonumuz şu kadar bir şey. Evet, ameliyatımızı yeri, işte mikro cerrahi diskektomi yönteminin en güzel avantajı bu ufacık bir yerden girip bu ameliyatı yapabiliyorsunuz. Bakın baş parmağımın M R filmini burada görüyoruz. Her zaman için ameliyat orada bir çıkıntı şeklinde e, omuriliğin geçtiği kanala doğru bir uzantı görülüyor. Bu şekilde sol taraf daha ağırlıklı etkilenmiş. L dört L beş düzeyinde ciddi bir fıtığımız var. Evet. Şimdi orayı temizlemeye yönelik ameliyatımıza başlıyoruz. Bozmadan az bir şey almamız gerekiyor ki onun altında yer alan sarı ligaman dediğimiz sarı bağ dokusu var. Onun düşürülüp alınması lazım ki fıtığa ulaşabileyim. O nedenle baş parmağımın tırnağının biraz daha geri. Bütün gücünüze bakın. Hatta sol sağdan şu anda daha iyi. Hakikaten e, gerçekten e, sıcağı sıcağına etkili. Parmakları da peki geçmiş.